CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun HDP'ye yönelik tutumunu eleştirdi.
Sayın Demirtaş'ı dışlayamazsınız dedi. HDP'yi dışlayamazsınız. 6 milyon oy almış. Kaldı ki sadece onu değil, diğer partileri de dışlayamazsınız. Eğer bu ülkenin yasalarına göre kurulmuşlarsa, bu ülkenin yasalarına göre görev yapıyorlarsa, siyaset yapıyorlarsa ben onunla görüşmem. E kiminle görüşeceksin? Başbakanlık koltuğunda oturuyorsun. Herkesi kucaklamak zorundasın.
TÜSİAD'ın siyasi parti liderleriyle buluşma toplantısına katılan Kılıçdaroğlu, Ankara'daki terör saldırısı ile ilgili istifa çağrısını da yineledi.
Bilinen ve göz göze gelen, yani bilinerek gelinen bir olay bu. Hepimizin gözünün önünde olan bir olay. Şimdi efendim olayı IŞİD çıkardı, PKK çıkardı diye ve bunları tespit etmişler diye neredeyse sevinç çığlıkları atacaklar. Anlamakta zorlanıyorum. Sorumlusu kim? Sayın Başbakan'a söyledim. Gelin bir şey yapın. Başbakanlığınızı kanıtlayın. İki bakan ayrılmıyorsa siz görevden alın onları. Farklı bir profil çizin. Sorulması gereken soru şu. Elinizde liste var. Failleri biliyorsunuz. Ankara'ya kadar geliyorlar. Gömlekleri giyiyorlar. Kalabalığa giriyorlar. Bombayı patlatıyorlar ve siz kendinizi sorumlu hissetmiyorsunuz. İyi de bu ülkeyi kim yönetiyor? Kim yönetiyor bu ülkeyi?